Herkese selamlar. Bugün sizlere hem lezzet olarak hem de görsel olarak özel günlerinizde masalarınıza şıklık katacak olan nefis, bol çikolatalı cupcake tarifiyle geldim. Yumuşacık keki, kekin ortasındaki iç dolgusu ve üzerindeki kremasıyla ağızlarda nefis bir tat bırakan bu cupcake'leri çok seveceksiniz. Karıştırma kabına yumurta ve şekeri alıp çırpıyoruz. Üzerine süt, sıvı yağ, un, kakao, kabartma tozu ve vanilyayı eleyerek ekleyip tekrar çırpıyoruz. Kek harcını kapsüllere alıp önceden ısıttığımız fırına verip pişiriyoruz. Üst kreması için ısıttığımız kremanın içerisine çikolataları ilave edip eritiyoruz. Krem şantiyi sütle çırpıyoruz. İçerisine erittiğimiz çikolataları ekleyerek çırpmaya devam ediyoruz. Kremayı keklerin üzerine düzgün sıkabilmek için kekin kabaran kısımlarını alıyoruz ve ortasına delikler açıp çikolata sosu dolduruyoruz. Kremayı sıkma torbasına doldurup keklerin üzerini dilediğimiz gibi süslüyoruz. Süslemeyi tamamen kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Pastanede yediğimiz cupcake'lerden çok daha lezzetli ve ekonomik olan bu cupcake tarifini denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.